<laughs> Selamlar arkadaşlar, merhabalar hepinize, saygılar, sevgiler. Sağlıklı, mutlu günler hepiniz, her zaman olduğu gibi hepinize en güzel dileklerimi gönderiyorum. Arkadaşlar bu videomda şimdi sizlerle paylaşacağım proje ne arkadaşlar? Şimdi paylaşıyorum. Arkadaşlar böyle elimde patates soğan torbası var. Bunu ben arkadaşlar kısa video olarak paylaşmak istemiştim. Ama bayağı bir beni oyaladı. Hoşuma da gitti yani proje olarak ve sizlerle de paylaşmak istedim. Hani uzun hani video olaraktan. Öyle arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ben. Böyle iki tane güzel tişörtüm vardı arkadaşlar. Şeyden almıştım, bayağı güzel. Güzel böyle hiç giyilmemiş tişörtlerim vardı. İnce, esnek böyle likralı. Böyle biraz hafif şey yapıyordu yani böyle, yani tam penye gibi de değil. Likralı böyle güzel. Şu, bir de yeşil vardı arkadaşlar. Şöyle bir bluzum vardı şöyle. Biraz hafiften kaşındırıyor gibiydi. Şöyle şunu çıkardım. Şöyle kelebeği vardı. Bunu çıkardım. Çok güzel esnek. İkisi de esnek arkadaşlar. Eğer siz de bu projeden yapacak olursanız aynı cinsten olursa kumaşlar daha iyi olur. Karışık da olabilir tabii ki. Herkesin tabii ki zevki başka arkadaşlar. Ben de böyle yeşil ve pembe ile yapıyorum. Herhalde bir renk daha gerekecek aralarına. Tamamen yetmeyecek galiba ipim. Böyle arkadaşlar. Nereye koydum? Kestiğim şeyleri şöyle arkadaşlar işte. Şimdi böyle ben devam ediyorum. Dokumaya devam ediyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar batıyorum. Şu kısmının altına getiriyorum. Çarşaf iğnesiyle dokuyorum şöyle. Yani belki dedim işine yarayan olur. Yani örtü olarak başka şekilde değerlendirmek isteyen olur dedim. Böyle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ufak bir fikir de olsa belki bir işine yarayan olur bu fikir olarak. Böyle bulaşık temizlik bezi de yapmıştım arkadaşlar. Eğer izlediyseniz kısa short atmıştım. Böyle arkadaşlar bakın. Yani denk getirmeye çalışıyorum. Şu şöyle şey deseni gibi, nasıl desem böyle parke deseni gibi falan, şöyle bir boş bir dolu falan gibi böyle.
Böyle denk getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çengelli iğneyle şöyle. Torbayı arkadaşlar hiç kesmeden, hiçbir yerinden kesmeden, çünkü kesildiği zaman dağılıyor. Dağıldığı için dağılmasın diye böyle bakın. Şöyle. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, daha bitmesine başka yapılacağım şeyler var yani. Yine çekmeye devam ederim sizler için. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç sıra yetmediği için ne renk uydurabilirim diye düşündüm ve şöyle açık pembe tül vardı arkadaşlar. Ondan kesiyorum. Evet. Şöyle açık pembe tül. Evet arkadaşlar, ben illaki araya bir tül katmazsam olmuyor yani. Şimdi şöyle şöyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle dokudum, bitirdim. Kenarlarını düzeltiyorum şimdi. Şu düzgün olsun diye şu kenarlarını arkadaşlar, fazlalıklarını alıyorum. Ben bunları düzelteyim, görüşürüz. Evet arkadaşlarım, örtümüz bitti. Böyle soğan torbasından, patates soğan torbasından değişik bir fikir olması amacıyla sizlerle paylaşmak istedim. Çok amaçlı bir örtü diyeyim arkadaşlar. Çok hoş oldu. Yapması çok zevkli. Şöyle bakın. Şuraları arkadaşlar elimde iğneyle dikeceğim. Çünkü benim makine nedense hani eski makinelerden böyle deliyor penyeyi falan. O yüzden ben bunu böyle sırayla düzelterek elimde dikeceğim. Nasıl renkleri falan bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle Sizler için değişik bir fikir olması amacıyla yaptım arkadaşlar. Patates soğan torbasından penye ve şu açık renkleri tüllerle tamamladım. Arkadaşlar böyle. Beğeni bırakıp yorum yaparsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Güzel güzel haydi.
Evet, çok güzel oldu anneciğim. Annem de beğendi arkadaşlar. Güzel güzel diyor. Böyle bakın gerçekten güzel oldu yani. Umarım sizler de beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.